Çağancığım, ligin bitmesine iki hafta kala Fener'le karşılaştık. Maalesef Fener bizi yendi. Neler diyeceksin?
Ya şimdi Fener ilk önce bizim Okan Buruk'un suçuydu. Okan Buruk adamlar kırmızı kart yedi, on kişi oynuyorlardı.
Evet.
Biz on bir kişiydik. Okan Buruk baskıya uygulamadı ki. Okan Buruk baskıya uygulamadı.
Allah Allah.
Birazcık baskıya uygulasaydık yenecektik belki. Ama haftaya haftaya Konyaspor'la maçımız var. Onu yenersek ne de şey Fener'de İstanbul Spor'u yenerse bilmiyorum ne olacak.
Şu anda Galatasaray zaten üç puan önde. Şampiyon olma şansımız çok yüksek. Fener yenerse, bizi yenerse biz zaten üç puan farkla şampiyon oluruz.
Biz diğer hafta Konyaspor'la e, şey maç yapacağız, şampiyonluk maçı. Onlar da İstanbul'da yapacak Fener. Öyle.
Şampiyon olma şansımız çok yüksek. Olur muyuz?
Oluruz. Herkes Fenerler Galatasaray'ı tutsun bak. En büyük Galatasaray.